Bu arkadaşlar sizin özel ekibinizde yer alacaklar.
Timur?
Sizce de uygunsa Timur'u timin komutanı olarak düşünüyorum.
Kosova operasyonunda benim ekibimde yer almış. Daha sonra Afganistan'da Türk Birliği'nde görev almış. Doğu Türkistan'da Çinliler tarafından rehin alınmış.
Rehin kaldığı süre boyunca ağır işkencelere maruz kaldı. Hiçbir şekilde kendisini ve bizi ele vermedi.
Olur.